Anlayayım abi.
Birileri buna avcılık, serüven, macera diyorlar. Tam 6 kıta 30 ülkede yapılan o katliamın belgesi burada bugün. İstanbul Kaçakçılıkla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri işte bu hayvanların CITES kapsamında avlanması bile yasak olan bu hayvanları yurt dışında avlayıp işte onları buraya getirip buralarda sergilediklerini, müze kurduklarını gördük. İşte kaçakçılık şube ekipleri geçtiğimiz günlerde Arnavutköy'de bir adrese baskın düzenledi. Bu hayvanlar ülkelerinde canlıydı. Yıllardır kendisini avcı olarak tanıtan ve bilinen bir kişi bu merakını böyle gidermiş. Katliam diyoruz çünkü burada neden envai çeşit hayvan var. Ayı, timsah, geyik, aslan, leopar, kutup ayısı, bunların hepsi bulundukları yerlerde avlandılar. İçleri boşaltıldı, bir katliam yapıldı ve işte burada bu derileriyle içi doldurulup sergilenmeye çalışılıyordu. İşte gördüğünüz gibi bunların hepsi gerçek, orijinal hayvanların kendileri içleri doldurulmuş bir müze haline getirilmişti. İşte kaçakçılık polisi Arnavutköy'deki yaptığı o operasyonda ele geçirdi bunları. İşte gördüğünüz gibi bu timsah Nil Nehri'nde avlanmış ve içi boşaltılıp Türkiye'ye getirilmiş kaçak yollarla. İşte şu karşıda gördüğünüz kutup ayısı Kanada'da avlandı. Bunu avlayan kişi de müze haline getirilen kişi de aynı kişi, av merakı yüzünden burada bu çok sayıda hayvanı katledildiğini görüyoruz. Burada işte bir ayı var. Avlanmış. Türkiye'de de avlandıklarını biliyoruz. Anadolu kaplanı olarak 1974 yılında son hayvan olarak bilinen hayvanın cesedi bulunmuştu. İşte o hayvanın da bir avcılar tarafından bulunduğu ortaya çıktı. Bu hayvanların yaklaşık 20 milyon lira değerinde bulunuyor. Bunu müze haline getirmek için 2 milyon lira harcadığını biliyoruz. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. İşte şöyle tek tek gösterelim. Geyikler bulunuyor. Şunu göstermek istiyorum. Anadolu leoparı, işte nesli tükenmekte olan bir hayvan. Diğer taraftan da gösterelim. İşte bu hayvan vuruldu, öldürüldü. İşte niçin? İşte bu hale getirmek için getirmişler, içi doldurulmuş zamanla işte bunun da buradaki hayvanları da müze haline getirmişler. İşte görüyorsunuz CITES kapsamında bulundukları ülkede bile avlanmaları yasak. Avlamışlar. Tabii bu yeni bir süreç değil. Uzun bir süre boyunca bu yapılmış, yaklaşık 30 yıldır da bunu yaptığını öğrendik. Bir kişinin ifadesine başvuruldu. Kendisi ünlü bir avcı, dünya çapında tanınan bir avcı. Çeşitli iş insanlarıyla da ilişkisi olduğunu biliyoruz. Müze haline getirdiği yerdeki malzemelere, bu ürünlere el konuldu.
Sorgulaması yapılacak, ifadesine başvurulacak o kişinin diyelim ve sözü böylelikle tamamlayalım.